Bundan on iki, on üç, on beş hatta yani şey yaşlarındayken işte ergenliğe ilk girdiğimde on üç yaşından itibaren çok uzun bir süre hep şöyle düşündüm. Ya er ya da geç, öyle ya da böyle bir şekilde birisi beni fark eder. Birisi bir gün bir yerden, bir ortamdan denk gelir, bir yerde boy gösterirsin, bir yerde işte önüne bir fırsat çıkar, bir şey doğar, bir fırsat doğar ve orada birisi senin aslında ne kadar şey olduğunu, ne kadar çok dünyaya ve hayata katabileceğin şey olduğunu fark eder ve seni alır, olduğun yerden alır ve olman gereken yere doğru götüren yolculuğa başlatır diye düşünürdüm. Birisi illaki keşfeder, birisi seni fark eder diye. Çünkü hani böyle hikayeler vardır ya, azdır, nadirdir ama vardır. Biraz da sosyal sınıfla ilgilidir açıkçası. Ee, mesela işte adam bir yerde boy göstermiş ya da kadın oradan almış yürümüş, gitmiş, ne bileyim büyük bir oyuncu olmuş, yurt dışına gidip böyle akademisyenlik yapmış ya da ne bileyim işte girişimci olmuş, şöyle olmuş, böyle olmuş, bir şekilde toparlamış. Bir şekilde bir yerden girmiş.
Hadi iyi geceler.
Haydi. Hadi iyi geceler. Neyse. Şimdi işin garip yanı şu. Yani bunun aslında ne kadar <laughs> saçma sapan, ne kadar yersiz, ne kadar sonuçsuz, nihayetsiz bir beklenti olduğunun farkında olsam da içimden hep bir yerde böyle olduğunu bilsem de ya belki olur. Bir ihtimal, belki de bunu ben de yaşarım diye düşünürdüm. Bize kimse yardım etmeyecek ama. Bize kimse el bile uzatmayacak. Ya hepimiz hayatın çok farklı noktalarından, çok farklı köşelerinden, çok ilginç arka planlardan, birbirinden alakasız kültürlerden, sosyal, ekonomik sınıflardan, geçmişlerden, anılardan geliyoruz. Ve hepimizin eline dağıtılmış bir deste iskambil kağıdı var. Bu iskambil kağıdı biraz önce söylediğim şeyler gibi işte. Sosyal sınıf, ekonomik durum, genetik özellikler, psikolojik özellikler, yetenekler, yeteneksizlikler, fırsatlar, işte bu tip şeylerin Hepsi bizim elimize sayılmış. Bunlar zamanla artıyor, bazen yok oluyor. Ve bu kağıtla, bu desteğiyle elimize, yani hayat dediğimiz şeyde en iyi oyunu oynamamız lazım. En iyi kombinasyonları yapıp en doğru yerde adımlarımızı atmamız gerekiyor ki elimize dağıtılan kartlarla en iyi sonucu yapalım. En iyi sonuca ulaşalım. En çok artıyı götürelim. Şimdi böyle düşünmek aslında biraz sağlıksız gibi. Yani bütün yaşamı, hayatı sanki kazanılması gereken aşırı kompetitif bir oyunmuş, bir mücadeleymiş gibi görmek aslında insanın kafasına çok zarar verecek. Yani içeride şiddet dolu bir dünyada yaşıyorsun demektir. İçeri cehennem gibi demektir ki yani yalan değil. Ama zaten hani burada söylemeye çalıştığım şey dünya böyle olmalı değil. Ama böyle. Maalesef ki biraz böyle. Aslında olmaması daha iyi olurdu. İnsanların, herkesin iyi kötü birbirine yardımcı olduğu, destek olduğu bir dünya kulağa daha güzel geliyor. Daha adil bir dünya mümkün. Ama işte mesela ben gene küçükken, ortaokul, lise zamanlarımda, ya aslında daha da öncesinden bunun aslında böyle olmadığına dair ilk şeyleri yaşamış olsam da gene de inanırdım bir şekilde. Ya hani insanlar eğer senin gerçekten katacağın, gerçekten tutkulu olduğun, gerçekten yapmak istediğin ve uuu nasıl bir nasıl bir şimşek çaktı var ya. Şey, şey. Geldi. Yakına düştü. Neyse, ne diyordum? İşte hani sen yeterince şevk, istek gösterirsen insanlar destek olur. İnsanlar arka çıkar. İnsanlar yardımcı olur. Yeri geldiğinde fırsatları önüne getirirler diye düşünürdüm. <laughs> Bunun böyle olmadığını söylememe gerek yok herhalde. Yani çocuksu bir saflık o aslında. Yani öyle olmadığını görmüş olsam bile gene de ufak bir umudu içimde tutuyordum. Yani gerçekten bu olabilir de. Hani herkesi böyle sadece kendini düşünen, sadece kendi için uğraşan, diğer herkesin başarısız olmasını içten içe isteyip yani rezalet leş bir kıskançlıkla yaşayan insanlarmış gibi düşünmek manasız olur. Çünkü dünya öyle bir yer değil. Dünya ne siyah ne beyaz bir yer. Dünya gıpgri bir yer yani. İyi de var, kötü de var, doğru da var, yanlış da var. Böyle insanlar da var. Ama genellikle yani hayatta karşımıza çıkacak Yani bugüne kadar ben sadece Türkiye'de yaşadım. Yurt dışı görmedim. O yüzden kendi ülkemle ilgili konuşabilirim. Hayatta karşımıza çıkan on insandan altısı yedisi hevesimizi baltalamaya çalışır, bizi vazgeçirmeye çalışır. Artık yapmak istediğimiz planlarımız, heveslerimiz, hayallerimiz neyse bizi durdurmaya, bu işin olmayacağını ya ciddi bir şekilde ya da dalga geçerek falan söylemeye çalışır. Ve sindirirler, vazgeçtir, vazgeçtirirler. Ve bunu kimi zaman bilerek de yapmazlar. Yani gerçekten içten içe bir kıskançlıkla, ulan bana olmuyorsa ben istediğim hayatı yaşayamadıysam kimse yaşayamasın diye düşünen insanlar da var. Hem de çok var. Ama aynı zamanda hiç bunun farkında olmayıp zamanında kafasına istediği şeylere ulaşmak için bir deneme, denemeye girdiğinde kafasına çok vurulduğu için her kolunu uzattığında o kola bir tane sopa ya da kızgın demir değdirildiği için öğrenilmiş bir çaresizlik, artık koşullanmış bir hayal kırıklığına sahip ve hani sen de benim yaşadığımı yaşama diye yaklaşan insanlar da oluyor. Yani umutsuzluk umutsuzluğu doğuruyor. İşte bu yüzden bize kimse yardım etmeyecek. Çünkü ya kimi insanlar için hani hayatta böyle elini omzuna koyup ona destek olacak birilerinin olması bile kimi zaman imkansız. Kimi zaman çok zor. Bu tip insanlar bizim için en büyük aslında motivasyon ve destek kaynağı olmalıdır. Çünkü dedim ya, böyle insanları bulmak da kolay değil. Yani ne yapmak istediği, hayatta amacının, hedefin ne olduğu bile sorulmadan, neyi sevdiği sorulmadan sırf jenerik diye, marka diye avukat, mühendis ya da doktor olmaya zorlanan, aslında ne olayının ne olduğu merak bile edilmeyen, sırf zamanında babasının ya da annesinin öyle bir hayali olduğu için ya da bunu garanti rahat iş olarak gördüğü için, ki öyle bir dünyada da yaşamıyoruz artık, o yöne bilenmeye çalışılan milyonlarca insan var. Şimdi Anadolu'da malum bir laf vardır. Hmm, herkes kendini kurtarır, olan sana olur diye. Bunun bir de daha ulusal bir atasözü versiyonu var. Her koyun kendi bacağından asılır diye. Ne kadar böyle olmaması gerektiğini düşünsem de aslında çok doğru. Dedim ya, elimize bir deste iskambil kağıdı tutuşturulmuş. Bununla sen yani bundan ibaretsin ve bununla ne yaparsan artıları da senin olacak, eksileri de senin olacak. Ya bu desteği biz kendimiz de seçmiyoruz, işin garip yanı öyle, ama yapacak bir şey yok. Kimse bize yardım etmeyecek. Bize destek olan insanlar olur ama kimse elimizden tutmayacak. O yüzden elimizi kirletip, elimizi taşın altına koyup Vazgeçmeye her yaklaştığımız anda, geri dönmek istediğimizde bir adım daha ileri gidip bizim olmasını istediğimiz, bizim olması gereken şeyler için koşturmaya, mücadele etmeye, yaşamaya devam etmeliyiz.